Evet merhabalar, 19 Mart 2024 Salı günü hisse yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul %1'in üzerinde yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Üzerinde duracağımız hisse senetlerimiz Sönmez Pamuk, Mogan Enerji, Alves Kablo, Artemis Halı, Pasifik Teknoloji, Limak Çimento, Borşeker ve Oba Makarnacılık hisse senedi. Evet, Oba Makarnacılık hisse senediyle başlayacak olur isek şu an itibariyle %1'den fazla prim yapmış durumda. Haftalık olarak da %8 geri çekildiğini hisse senedini görmekteyiz. 48.8 TL ile 50.8 TL arasında yaklaşık 2 TL'lik bir marj söz konusu hisse senedinde. Alıcılara baktığımız vakit Ünlü Menkul, Garanti, Gedik burada hem bireysel hem kurumsal görmekteyiz. Satıcılar kısmında da Info, Ziraat ve Deniz ön planda olarak gözüküyor. Borşeker hisse senedinden devam edelim. Şu an itibariyle %0.1 aşağılara doğru hareket etmiş durumda. Haftalık olarak da %10'a yakın düştüğünü gözlemledik. Alıcılarda Bank of America'yı ön planda görüyoruz. Satıcılarda ise Halk Yatırım ve Yapı Kredi diğerlerine göre ön planda Borşeker hisse senedinde. Evet, Limak Çimento hisse senedine baktığımız vakit nispeten Borşeker ve Oba Makarnacılık hisse senetlerine nazaran daha yumuşak bir şekilde düzeltmesini yapan hisselerden bugün de %0.4 şu an itibariyle 34 TL yakın işlem gördü fiyat. Alıcılarda iş yatırım ön planda görüyoruz. Satıcılar kısmında da BOFA'nın etkili olduğunu görüyoruz. Evet, Pasifik Teknoloji hisse senedi gün içerisinde Bank of America'nın sert satışı söz konusu. Şu an itibariyle bu satışların 151-152 TL'ye kadar karşılandığını görüyoruz ve burada gelebilecek alışlarla hisse senedinin yukarı doğru hareket etme ihtimalinin kuvvetli olabileceğini ifade edebiliriz. %7 haftalık olarak düşen hisse senedi bugün de %3 seviyelerinde şu an itibariyle aşağıda 151-152 TL seviyelerinde işlem görüyor. Evet, Artemis Halı, Alves Kablo ve Mogan Enerji hisse senetleri ard arda tavanlardan sonra bugün itibariyle düzeltmelerine devam ediyorlar. Burada tabii ki dünkü sert düzeltmelerden sonra 3 hisse senedindeki bugün gözlemlenen düzeltmelerden nispeten daha yumuşak. Tabii ki Artemis Halı'da biraz daha keskin dün olduğu gibi. Alves Kablo hisse senedi şu an itibariyle %0.2'ye yukarıdan işlem görüyor. 52.9 ile 58 TL arasında hareket etmişti hisse senedi. Alıcılarda Phillip Capital, İş Yatırım, Yapı Kredi, satıcılarda Vakıf, Info ve Marbas ön planda hem alıcılar hem satıcılar kısmında bireysel ve kurumsalın bir arada olduğunu görüyoruz. Artemis Halı hisse senedine baktığımız vakit Deniz Yatırım ön planda olan alıcılar kısmında aracı kurum, yatırım, finansman ve iş yatırım. Evet, satıcılar kısmında Info'nun sert bir satışı var. Arkasından Piramit ve Ziraat geliyor. Artemis Halı hisse senedinde gün içerisinde 53 TL ile 57 TL arasında hareket etti. Şu anda 54 TL seviyelerinde işlem görüyor. Evet, Mogan Enerji hisse senedine baktığımız vakit gün içerisinde 19.4 TL ile 21 TL arasında hareket ettiğini gözlemledik. Satıcılar kısmında BOFA'nın etkili satışı var. 1 milyonun üzerinde. Alıcılar kısmında da iş yatırım ve ak yatırım bu satışları karşılamaya çalışmış hisse senedinde. Ve Sönmez Pamuklu hisse senedi POİP hisselerinin günde 5 sefer işlem görüyor. 9.55, 12.55, 13.55, 17.55 ve 18.05 saatlerinde hisse senedi fiyatı şekilleniyor. 9.55'te hisse senedi güne 2.5 TL'lik düşüşle 86.5 TL'den başlamıştı. 12.55'te 87.35 TL çıktığını gördük ve 13.55'te hisse senedi 89 TL hareket etti. Tabii ki burada gün içerisinde yukarıya doğru ivmeyi, trendi görmekteyiz. Muhtemelen 17.55'te 18.05'te sert satışlar gelmezse hisse senedi tekrardan yukarı doğru hareketini sürdürülebilir ve 5 günlük düşüşünü bugün itibariyle noktalayabilir. Hisse senedi 5 gündür ard arda düşüyordu. Alıcılar kısmında Garanti Yatırım 4392, İş Yatırım 3889 ve Midas 3626 ile ön planda. Diğer aracı kurumlar 2444 lot alış yapmışlar. Satıcılar kısmında Ziraat Yatırım görmekteyiz. 4349 Ziraat'in sattığını Garanti almış. Marbas 2171 ve Yapı Kredi 1743. Burada satıcılar kısmındaki diğer aracı kurumların alıcılar kısmındaki diğer aracı kurumlara göre yaklaşık 3500-3600 lotluk üstünlüğü söz konusu. Emirlere baktığımız vakit 39.962 yani yaklaşık 40.000 lot hisse senedinde şu an itibariyle 85.87 TL'den alış emirleri girmiş. Ortalamada 28.000 lot 96.14 fiyat seviyesinden hisse senediyle ilgili kademelere satış emirleri girmiş. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.